Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Soru cevap. Alkış. Evet. İlk şey, Malka'yı seviyor musun? Sevmiyorsan neden?
Tanımıyorum.
Tamam, ben de sanıyorum. YouTuber olma hikayen nasıl, ben söyleyeyim mi?
Hayır.
Evet.
Ka sen yan tamam sen söyle. Bu arada
Bunun ablası altı yıl önce falan e, video çekmeye biraz başlamış. Yani ondan biraz öğrenmiş. Şey yapmış, ilgi almış. Ama annesi döver falan böyle kızar diye yapmamış.
zaten ablamın da şey ım, annemin haberi yoktu ablamın video çektiğinden.
Evet.
Ama haberi olunca da hiç kızmadı.
Ee,
Aferin oğlum. Yani yapabilirsin falan dedi.
evet.
Sesini paylaşmadığın süre sonradan da sesini paylaşabilirsin dedi.
Ama şimdi yeni lan. Ee, ben de bir şey diyecektim.
Bu arada azıcık
Arkadaşlar ama hani normalde benim Gameonay diye bir tane YouTube kanalım vardı işte. Ee, orada çeken Emirhan'dı normalde. Yani onu da söyleyeyim. İki, üç, üçüncü. Aa, bu, bu Malka'yı seviyorum. He, boş ver. Büyüyünce ne, ne olmak istersin? Neden?
büyüyünce ne olmak isterim? Neden?
Mimar ve YouTuber.
Aynen, mimar ve YouTuber olmak isterim. Bu arada sen cevaplamıyorsun bence.
Mimarı seviyoruz. Ama ben seviyorum.
Mimarlığı seviyorum, bir de e, YouTuber'lığı seviyorum bayağı.
YouTuber'lığı. Ben çok YouTuber'lığı. Ben de.
Ama hiç video paylaşmıyor. Neredeyse ayda bir paylaşıyor.
Yok oğlum.
Artık ama birazcık düzene girdi. Bu kadar mı?
Evet. Şimdi öbür yorumlara giriyoruz.
Tamam. Arkadaşlar bu video birazcık kısa olabilir. beş dakika, altı dakika.
Aynen. Çünkü yorum yok.
Aynen. Yorum atmamışsınız.
Ben de ben de yorum attım abi.
Hadi arkadaşlar yüz elli abone de de yapacağım. yüz elli.
Ben elli abone de yaparım.
Tamam.
Ee, şey ben de attım yani üç dört tane falan. O kadar az. Biraz atın lan.
Aynen ya.
Neden Minecraft kanalı olmayı seçtin? Bir hem çok da Minecraft çekmiyor yani. Bazen farklı şeyler de çekiyor.
Ha, farklı şeyler de çekiyorum. En çok ilgi duyduğum Minecraft. Bir de arkadaşlar şu an Minecraft şu an daha çok takıntılıyım gibi.
Benim de.
Minecraft günde böyle bir saat, iki saat, bazen beş saatlere çıkabiliyor. Öyle oynuyorum yani. Sevmiyorum. iki üç kere günde oynadığımda oyunu bitiriyorum. Hani öyle Minecraft seviyor.
Arkadaşlar bu arada game işte ben de şey Ben de farklı şeyler çekmek istiyorum artık.
Aynen, böyle farklı şeyler çekmiyor. Her zaman Minecraft Minecraft olmaz. Yani ben Roblox falan da çekiyorum. Ara sıra.
Ya var ya. Ben buna üç gündür iki gündür Minecraft oynayalım diyor. Bu yok diyor ya. Ben delireceğim harbi.
Çünkü o zaman müsait almıyorum. Tamam. Diğer sorulara geçelim.
Bundan sonra Roblox videosu çekeyim. Ee, abi kaç tane kuzenim var?
Ne alaka? Bunu söylemek istemiyorum. Neyse söyleyeyim.
Ben söyleyeceğim.
Hayır, ben söylüyorum. Beş tane kuzenim var.
Evet. Birincisi benim.
Hayır söyleme.
Tamam.
Oğlum o kadar bilmiyorum yani. Bizim de bir özelimiz var kardeşim.
Dört tane kız kuzeni var.
Hayır.
Benim de zaten onlar kuzenim de.
Tamam, dört tane yok. Yalan söylüyor.
Dört, bir tane de benim. Yok lan üç. Oğlum yok, senin dört kuzenin var. Değil mi?
Yok beş. Yok lan. Benim yedi falan kuzenim var.
Kimler var oğlum ben bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun ama benim kuzenlerim var.
Abi kaç tane ablan ya da abin ya da kardeşim var?
Neyse. Ee, ablam bir tane var.
Bir tane. Evet.
Ee, abim yok.
Kardeşi de yok. Ablası da zaten bir yaş falan büyük ya.
Kardeşim de yok.
O kadar da abla değil.
İ- iki. İki yaş.
Yani bir buçuk.
O, o, o T N T patlamamış lan.
Abi. Kes lan be.
Neyse.
Abi, abi kuzeninin birisi YouTuber mı? Soruya bak.
Hepsi YouTuber.
Evet.
<laughs> Sadece sadece bir tanesi YouTuber.
Benim bilmediklerim?
Yani bir tanesi YouTuber değil senin tanıdıkların. O da yani Cemşit.
Evet ya.
Yani diğer bütün kuzenlerim YouTuber.
Evet.
Bu da bu kadardı.
Ben de varım. Ee, farklı bir tane. Abi gameonay YouTuber'ı senin ark mı?
Arkadaşım. Arkadaşım evet.
Arkadaşı değil.
Arkadaş, arkadaşız yanımda olduğuna göre aynen.
Kankayız, kuzeniz, ikiziz, neredeyse de kardeşiz.
<laughs> Yani o kadar ik, ikiz demeyelim de o kadar da değil.
Oğlum çok benziyoruz.
Yani ben <laughs> evet, gözlüğümüz aynı falan.
Bu şişko olmasa neredeyse full benziyoruz. Ama yok, neredeyse kardeşiz. Bizi kardeş gibi anlarlar.
Aynen. Bu kadardı. Başka diyelim.
Evet. Abi arkadaşından video gelecek mi?
Şimdi video çekiyoruz ya.
Hayır. Aha.
<laughs>
Abi ar- arkadaşın ne zaman video çekecek? Bıktık artık. Ona ben...
Ha. Abi artık.
<laughs> Ne zaman çekecek?
Abi
Bugün çekiyor arkadaşlar.
bilmem. Belki bugün değil.
Ya yürü.
<laughs> Tamam belki aynen.
O kadar gelmişim. Canlı yayın çekeceğiz bu arada arkadaşlar.
Aynen. Aa, kaç yaşındasın?
Kaç yaşındayım?
dokuz. dokuz çeyrek.
Yok, dokuz çeyrek değil.
dokuz.
Dokuz buçuk kardeşim.
Ya arkadaşlar yalan atıyor ya. iki bin yirmi altıda dokuz buçuk ol, dokuz buçuk olacağım. dokuz da. En sevdiğin şarkı de.
Dokuz çeyrek. <sighs> Exo Alper'in. Bunu söylemek istemiyorum ama.
Coco. Ay Coco.
Poco, ben seviyorum program.
Coco.
Azıcık da Enes Batur'un Dolunay. Ben çok fazla,
Bana sorarsan ben hepsini seviyorum böyle. Bütün erkek şeyi.
ben bütün yani aslında ben de öyle de.
Ben baskılı videoları mesela öyle neyse ben çok şey.
Neyse oğlum, diğer bir şey geç.
Hangi Minecraft kanallarını izliyorsun?
Aa, Emrah Cetin'i, Lefenli Ahmet, Lefenli Ademcan. Sonra
İşte Emirhan C T N'nin şeyleri. Ya arka, arkları.
öyle bir de gemi izliyorum. Oyun rotası izliyorum ama o Minecraft değil.
Bu kadar.
Aynen. Üç tane izliyorum. Hayır, dört tane.
Yok bildim bu kadar.
Aynen bu kadar. İzliyorum. Aa, nasıl?
Bu kadar.
Bu kadar mı yorum var?
Evet.
Başka yorum yok mu?
Altı tane, altı tanesini ben yaptım oğlum. Normal. Hı?
Başka yorum yok mu cidden?
Yok. Şunu da yaptım. Bunu da yaptım, sordum. Buradakini de sordum.
Oha. Kimse adım ne diye sormamış.
Sen mal mısın?
Yok.
Ne diyor?
<laughs>
Arkadaş, oğlum ben ben zaten kendi videomda e, Emirhan diyorum ya. Emoş diyorum ya.
Ha. Ha.
Niye kimse sorsun?
<laughs> Bilmiyorum. Zaten ismim de Emirhan Ese. Başka yorum yok mu şimdi?
Yok. Abonem kadar adı.
Ne kadar atıyorum. Ne oldu? <laughs> Like
Ben çekecektim lan ben bu seriyi. Bu seriyi ben çekecektim.
Ben çektim. Hmm, boş ver.
Arkadaşlar bu seriyi ben çekme.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Ben bu ben de çekeceğim. Ben buna fikir verdim, abonem kadar yürüyorum diye bir tane çocuk bin iki yüz ne?
Bu da benim içeriğimi çaldı.
Sen benden daha iyi çocuk yapmış lan.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada
Ya sen.